Oyuna başlıyoruz. Bir 5-10 dakika. Vefat edene kadar bir oynayalım. PES, FIFA bu oyunları oynayabiliriz. Allah. Niye kimse yok arkadaşlar? Oyunu böyle koşarak bitireceğiz herhalde. Hatta biraz fazla ısınmaya başladı. Herkese merhaba. Bugün çok istek alan bir video ile karşınızdayız. Videomuz MIUI 12'ye güncellediğimiz bu telefonumuzla PUBG oynayacağız arkadaşlar. Bu PUBG'nin MIUI 12'deki performansına bakacağız. Tabii ben çok fazla PUBG oynayan, çok fazla iyi oynayan biri değilim. Hani az buçuk anlıyoruz oyunlardan ama çok iyi oynayan biri değilim. Onu en başta söyleyeyim. En başta telefonumuza bakalım. Telefonumuz arkadaşlar şuradan hemen göstereyim ben size. MIUI 12'ye güncellenmiş Mi ROM Rus tabanlı bir ROM. Bu custom ROM, yani orijinal ROM değil sevgili arkadaşlar. Bununla oynayacağız biz. Bu tabi global stabil ROM'lara göre biraz daha iyi diyebilirim. Şu anda beta ROM'lar var. Onlara göre biraz daha iyi diyebilirim. Resmi ROM'lara göre bir tık daha iyi diyebilirim. Mi 9 cihazımız, 6 GB RAM'imiz var. Çözünürlüğümüz bu. Ve işlemcimiz de Snapdragon 855. İyi işlemci, iyi özellikler. Zaten bu telefon iyi sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu telefonda aslında PUBG'nin çok fazla problem yaşatmaması lazım ama şunu söyleyeyim. Normal zamanda bile bu telefon MIUI 12'de olduğu için daha çok stabil, çok iyi sürümleri olmadığı için ısınma durumları olabiliyor bu telefonun. O yüzden oyunda da bir tık ısınma durumu olabilir. Şu anda tam net bir şey diyemiyorum ama oyunda da ısınma görebiliriz. Bir bakacağız, bir yorumlarımızı yapacağız. Ben sizden önce sadece bir oyunu indirdim, kurdum, yani videodan önce indirip kurdum. Oyunu açtım, güncellemeleri yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Bir 10 dakika falan oynamış olabilirim. 10 dakika bile yoktur. O da deneme amaçlı oynamış olabilirim. Şimdi beraber bir bakalım. Oyunumuzu açalım. Oyunumuzu Game Turbo'dan açalım. Şöyle ayrıcalı özelliklere gidelim. Burada Oyun Turbo'dan oyunumuzu açalım. Evet. <clears throat> Buradan tabii oyunla alakalı bilgileri de görebiliyoruz. Evet. GPU %30, 30 FPS, işte grafiği %1 şu anda kullanıyor vesaire, böyle ara ara buraya da bakarız. Baktığımda burada oyunla alakalı daha fazla bilgi veriyor mu? Yok, daha fazla bilgi vermiyor. Şöyle şunu iptal edelim.
Evet. Çok yeni olduğum için, oyunu çok oynamadığım için bu şekilde dımdızlak, çırılçıplak olmasa da bir adam var karşımızda. Şimdi ben modları falan dediğim gibi çok bilmiyorum. Size önce ayarları göstereyim. Ayarlarımız, grafik ayarlarına geçelim. Ayarlarımız HD'de gözüküyor. Biz en yükseğe alalım. En yükseğe aldığımızda, yani Ultra HD aldığımızda burada yakında diyor. O yüzden HDR'ye alalım. Bunu da aşırı yapalım. Renkli olsun mu bu? Gerçekçi mi olsun? Klasik mi olsun? Klasik olsun. Başka da baktığımda grafiklerle ilgili bir şey yok sanırım. Tabi bu şekilde hem telefon, yani bütün ayarları en yüksekte oynadığımız için şey olabilir. Telefonumuz daha fazla ısınabilir. Muhtemelen öyle de olacaktır. Ama bakalım. Evet. Ne diyor? HDR ve yüksek kare şöyle bir uyarı verdi. Yüksek kare hızını etkinleştirmek cihazın ısınmasına, daha fazla pil tüketmesine sebep olur. Ayarlara uygun seviye düşürebilirsin. HDR ve yüksek kare hızını aynı anda uygula. Uygula diyelim. Ayarlar etkinleştirildi ve çıkalım. Evet. Arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Bir 5-10 dakika. Vefat edene kadar bir oynayalım. Şeyde de yorumlarda da işte hiç oynayamıyorsun, hiç bilmiyorsun gibi şeyler söylemeyin lütfen. Bilmiyorum yani bu oyunu gerçekten. Ama isterseniz böyle PES, FIFA bu oyunları oynayabiliriz. Hatta telefondan bile oynayabiliriz bunları. Ama grafik tabii ekran güzel arkadaşlar. Özellikler güzel. Grafikler çok iyi diyebilirim. Gayet güzel yani. Ben çok oynamıyorum bu oyunu. Tekrar söylüyorum. Yani beğendim. Gerçekçi duruyor. İndik. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Bir içeri girelim. Bir şeyler bulacağız herhalde buralarda, değil mi? Evet. Ekrana çok fazla bakmadığım için kameranın ekranına, bu telefonu çeken diğer telefonun ekranına bakmadığım için bazen kadrajdan çıkabilirim arkadaşlar. Başka neler alabiliriz?
I need consumables.
Evet. Tamam. Bunları da alalım. Başka var mı?
Şunları da alalım. Tamam. Bu arada Allah. Maşallah. Evet, birini indirdik. Ben bu diğerlerini takip edeyim. Evet. Telefon çaldı az önce. Oyun güzel ama. Gerçekten güzel. Isınma var mı? Ufaktan ufaktan arka tarafta ısınmalar hissedebiliyorum şu anda. Normal mi değil mi siz karar verirsiniz. Ben sadece ısınmaların olduğunu söyleyeyim. Ufaktan minik minik ısınmalar var arkada. Nereye gitmem gerektiğini de bilmiyorum.
Bring up voice chat.
Evet. Bizim eleman da burada.
I got supplies.
Evet. Grafikler çok iyi. Niye kimse yok arkadaşlar? Oyunu böyle koşarak bitireceğiz herhalde.
Yani gördüğünüz gibi oyunda kasma, kare saniyesi atlama, donma gibi şeyler yok aslında. Sadece arka tarafta ben ısınmalar fark ediyorum arkadaşlar. Arka tarafta biraz ısınma var, onu söyleyeyim. Hatta biraz fazla ısınmaya başladı.
Let's go. Marked a location. Marked a location. Someone has been here. Head toward this point. Defend the mark.
Marked an enemy's death crate. Someone has been here.
Sevgili arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Yaklaşık bir 20 dakikadır oynuyorum. Telefonda tekrar söylüyorum, hiçbir şekilde donma, kasma, kare atlaması olmadı. Bütün ayarlar yüksekte zaten biliyorsunuz. Isınma var mı? Evet, arkada ısınma var. Hem de iyi bir ısınma var. Bunun da işte en yüksek ayarda oynadığımızdan kaynaklandığını düşünebilirim. Tabii MIUI 12'nin de etkisi var. Onu tam bilemiyorum. Bundan sonra başka bir oyun videosu daha çekeriz. Benim daha çok oynadığım PES 2020 oyunu var. Onu oynarız. Hem de orada ben daha iyi bir karşılaştırmada yapabilirim en azından önceki sürümle alakalı. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Oyun güzel. Oyunu beğendim. Telefonu da beğendik. Gayet güzel. Şu an ölüyorum galiba. Birileri bana ateş ediyor. Olsun. Neyse, burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Someone has been here.
Görüşürüz diyeceğim ama arkadaşlar, vuran arkadaşlar kör sanırım. Bir türlü öldüremediler. Bekliyorum. Ölmeyi bekliyorum. Evet, öldüremediler. Neyse sevgili arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.